Evet, yine bir Erzincanspor maçı öncesi sizlerle birlikteyiz. Ajans Erzincan'da maç röportajlarımız devam ediyor. Evet, bugün Erzincanspor Batman Petrolspor'la mücadele edecek. Erzincanspor bu karşılaşma öncesinde on dokuz puanla dokuzuncu sırada yer alıyor ve Batman Petrolspor ise on sekiz puanla on birinci sırada yer alıyor. Puanlar birbirine çok yakın ve iki denk takımın mücadelesini bugün izleyeceğiz. Erzincanspor'da teknik direktör değişikliğiyle birlikte biraz hareketlenme oldu. Ama tabii taraftarın beklediği daha fazla e, lig sıralamasında üst sıralara çıkalım. En azından playoff'ta yer alalım. Erzincanspor e, teknik direktör değişikliğiyle birlikte e, playoff için biraz e, ümit verdi. Ama çok da futbol olarak beğenilen bir futbol ortaya koymuyor bugüne kadar. E, geçtiğimiz hafta deplasmanda önemli bir maç vardı. Berabere kaldık. Deplasmandan beraberlikle döndük. Ee, istiyoruz ki tabii playoff'ta yer alalım ama e, bunu bugün sahada futbolcular belirleyecek. Erzincanspor mutlak üç puan parolasıyla karşılaşmaya çıkacak. Batman Petrolspor'da Erzincanspor'la birlikte aynı denk iki takım demiştik. Onlar da yine puan veya puanlar için sahaya çıkacaklar. Şimdi birazdan taraftarlara e, Salih Sevimli mikrofonu uzatacak. Bakalım her maç öncesinde olduğu gibi bu maç öncesinde de taraftarlarımız Erzincanspor için ne diyecek? Biz bu karşılaşmada Ajans Erzincan olarak Erzincanspor'a başarılar diliyoruz.
Efendim ben e, İzmir'den özel olarak bu maç için geldim. Erzincanspor'a başarılar dilemek için. Umarım ki bu derbide Erzincanspor çok çok daha iyilerine layık olur. Sürat ve şiddetle bekliyorum maçın sonucunu. Bütün Erzincan'a hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Ne, ne, neler söyleyeceksiniz? Takip ediyor musunuz Erzincanspor'u?
Çok takip ediyorum evet. Abi ben.
Nasıl buluyorsun?
Çok güzel oynuyor. yani Yeneriz dört sıfır.
Bugün yener miyiz? Bir tahminin var mı? dört sıfır.
dört değil de iki sıfır.
Karar ver, dört mü iki mi?
iki.
iki. Sen?
Abi bence e, büyük ihtimal yeneriz. Çünkü rakibimiz çok güçsüz bana göre.
Beğendiğin bir futbolcu var mı? Gol atmasını istediğin?
ee, Yok abi.
Yok. Erzincanspor yensin yeter diyorsun.
Hı, yeter abi.
Hadi bakalım. İyi seyirler. Hadi koçlar.
Ederiz.
Hadi aslanlar. Evet. Bugün de Erzincanspor Petrolspor'a atar mı?
İnşallah, inşallah, inşallah. Daha fazlasını bekliyoruz.
İnşallah Erzincanspor bu maçı da alacak. İnşallah.
Maçı alacak diyorsun.
Evet, inşallah alacağız maçı.
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yeni bir ekip ruhu, ruhuyla patlamaya hazır bomba bekliyoruz. Bu maçta patlama bekliyoruz inşallah.
Siz siz neler söyleyeceksiniz?
Hava güzel, taraftar güzel. İnşallah maçı galibiyette sonuçlandıracağız.
E neden akşam maçı oynanmıyor acaba? Bak gündüzün eski yoğunluk yoktur. Akşam maçıyla gündüz arasında çok büyük şey var.
Hava, havadan dolayı yani bu mevsime e, mevsim ama
Ama şu anda hava çok güzel.
Yani akşam mı oynansın diyorsunuz maçlar?
burada güzel.
Akşam oynansa daha iyi olurdu bence.
Yani akşam, evet, evet seyircilerimiz görmüş olduğunuz gibi maçlar akşam oynanmasını istiyor diyorlar. Evet.
Evet, ben bir maç sonucu vereyim.
Evet.
E, dört iki. Maçtan sonra bu skorun oluştuğunu göreceğiz. dört iki galibiz.
dört iki diyorsunuz maçtan sonra.
dört iki. Evet.
Maçtan sonra e, Zeki abi unutma dört iki diyor.
dört iki.
Maçtan sonra bu abi yayına, tamam mı?
Takımı iyi bulmuyorum da hoca herhalde iyi.
Hoca iyi, takımı iyi. Ne takımı neden iyi bulmuyorsunuz?
Hocanın bir defa konuşmasını dinledim. Orta sahaya Muhammed gibi bir adam lazım. Tuzla'ya satıldı ya, Muhammed neydi?
Evet.
Tam bir orkestra şefi gibi tak tak pas dağıtıyordu. Şimdi orta saha diye bir şey yok bizde şu an.
İyi bir orta saha istiyorsunuz.
Orta saha istiyoruz. Kanatlardan hücum yapamıyorlar. Efendime söyleyeyim. Rakip takım hücum yapıyor. Topu kaybediyor. Bizim defansa al gülüm ver gülüm al gülüm ver. Ya adam topu kaybetmiş. Topu açsana. Adam depara atmış. Aç topuna kontrataktan gol at. O kadar basit. Ama bir sıfır olsun bizim olsun.
Evet yani.
Vallahi Erzincanspor'un başarısı için buraya geldik.
Hoş geldiniz.
İnşallah başarılı olacaklar.
Hoca yeni, yeni bir atmosfer. İnşallah galibiyetler alacağız. Bu maçta kazanmak için çıkacağız.
Eksik bir yönü var mı takımın? Yani şurada şu pozisyonlarda eksiklik var. Hocamız şurada şu eksikliği yapıyor dediğiniz bir
Takımda takımda şu anda e, abi yok. Bir abi şart. Yani evet.
abi diyorsunuz.
Yani yönlendirici, oyun kurucu.
Yönlendirici. Evet.
Oyun kurucu yok.
Canla başla Erzincan'ın yanındayız abi. Erzincan kazanacak abi. İnşallah. Hadi. Hayırlı günler. Hadi Murat'ım iyi satışlar diyorum sana.
Sağ olasın. Abi teşekkür ederim.
Ben Cemil Tekin, Amatör Futbol Federasyonu Erzincan Onur Başkanıyım. Aynı zamanda beş dalda hakemliğim var. İnşallah Erzincan'ın galibiyetini görmeye gidiyoruz.
Hocam takımı nasıl buluyorsunuz? Ee, bugün sizce e, hoca hocanın eksikleri var mı? Takımın eksik, eksiklikleri var mı?
Valla muhakkak her takımın eksikleri vardır. İnşallah acil şekilde bu eksikleri gidereceğiz ve şampiyon olacağız.
Vallahi takımı takım normalde iyi değil. Ama inşallah iyi olur. Yeni bir kan geldi.
Evet.
Ee, hoca değişikliği oldu. İnşallah iyi olur.
Peki delikanlı sen neler söyleyeceksin? Takım güzel mi takım? İyi mi?
Takım ilk başlarda iyi gidiyordu da sonlarda nasıl desem hmm, biraz biraz bozulma yaşandı.
Bozdu mu?
O yenilgiler uğradı. O yüzden eğer bu maçı yeneriz inşallah. Takım düzelir yendiğimiz zaman. İnşallah eğer yenilirsek de takım iyice kötüye gider.
İnşallah iyi olur.
Hadi bakalım
Hadi.
İnşallah inşallah şampiyon oluruz.
inşallah iyi olur. İyi seyirler.
Teşekkür.
Abi inşallah yeneceğiz. Takım da iki haftadır iyi gidiyor. Zor bir rakibe karşı berabere kaldık deplasmanda. Yani sonuna kadar destek vereceğiz. İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
Erzincanspor Petrol Spor karşılaşmasına çıkıyor.
Evet.
Daha önce geldiniz mi? Maçlara geliyor musunuz bütün maçlara?
Evet. Evet.
Ne olur bugün sizce gençler?
Evet. Bugün kazanırız.
Kazanırız.
Kazanırız. Evet.
Sen neler söyleyeceksin? Evet, kazanır.
Bence de kazanırız yani.
Nereden biliyorsun kazanacaklarını? İyi mi takım?
Evet, bizim takımımız çok iyi. Messi gelse alırız yani.
Peki. Kim gelse?
Messi.
Messi gelse alırsınız diyorsun. Bravo vallahi. Sen sen neler söyleyeceksin delikanlı?
Bence kazanırız çünkü bizim takımımız onlarla kat kat iyi.
Bence dokuz bir sıfır alırız.
dokuz.
dokuz bir sıfır.
dokuz bir sıfır. Hadi iyi seyirler ya çocuklar. Hadi bakalım.
Teknik direktörümüz değişti. İnşallah bu maçı da alacağız. Geçen hafta beraberlikle döndük.
Evet.
Deplasmanda alınan her puan bizim için değerlidir. Evimizdeki maçları kazanalım. Deplasmandan ne puanla dönersek dönelim, şampiyon oluruz.
Erzincan Spor'umuzun her maçını takip ediyoruz. Ee, bakalım bugün inşallah e, iki sıfır e, yenmek istiyoruz. Ümit Karan teknik direktörümüz iyi ki gitti. E, yani onun gidişi bize çok iyi geldi. Bursa'yı iki sıfır yendik. Ba- bakalım bu maçta da inşallah iki sıfır bir bera iki sıfır bir e, galibiyet bekliyoruz.
Geçen hafta berabere kaldı. Bu hafta da Petrol Spor ağırlayacak.
Evet.
Umarım yeneriz diyorsun.
Evet, umarım.
Eksiklik var mı takımda? Nasıl görüyorsun takımı?
Takımda biraz kalecimiz biraz daha çalıştırılabilir. Yani e, kaleciye daha yük verilebilir.
Hoca? Hoca nasıl?
Hocamız e, e, tek, teknik bir adam, iyi yani, e, profesyonel. Hocamıza sadece biraz kalecimizi iyi çalıştırmaları, sadece o kadar.
Hadi iyi seyirler.
Sağ olun.
Takımda yani bir sıkıntı yok. Erzincanspor iyi devam ediyor. İnşallah iyi sonuçlanacak yani. Şampiyonluk yolunda iyi devam ediyor.
Umarım biz de şampiyonluk yolunda e, güzel bir adım atarız diyoruz.
İnşallah.
Evet, devam ediyoruz.
İnşallah abi.
Şöyle ilerleyelim kalabalığa doğru. Gençler burada bilet sırası bekliyorlar.
Evet abi.
Evet gençler, takımı nasıl buluyorsunuz?
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor takım?
Güçlü, güçlü vuruyoruz abi.
Başarılı.
İnşallah kazanır.
Var, var mı bir eksiklik takımda?
Efendim?
Eksik gördüğünüz bir şey var mı takımda?
Yok yok abi. İyi iyi.
Oyunculardan, hocadan.
İyi iyi.
İyi diyorsun. Sen? Sen neler söyleyeceksin?
Aynen abi.
Bence de iyi.
İyi diyorsun. Evet, devam edelim şöyle biraz daha.
İnşallah bir Süper Lig'e çıkar olursunuz abi.
Evet. E, inşallah. Evet. Hocam merhabalar. Kıymetli hocam, nasılsınız öncelikle?
Merhaba Salih. Teşekkür ederim.
Hocam yine önemli bir karşılaşma. Takımda eksiklik var mı? Hocada bir eksiklik var mı? Takımı nasıl buluyorsun hocam?
Şu an on dokuz puanı var herhalde Erzincanspor'un.
Evet.
Liderin yirmi dört puanı var. Alırsa yirmi iki puan, arada bir şey kalmayacak. Her şey motivasyona bağlı.
Değil mi hocam? Başka bir şey söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Yani hocam
Seyircinin bu takıma iyi günde kötü günde sahip çıkmasını talep ediyorum. Ben Erzurumluyum ama maçları seviyorum. Kardeş şehriz.
İnşallah bu seyirci bu takımı bırakmaz ve takım da şampiyon olur.
Takım toparlanma sürecini iyi atlatırsak tekrar zirveye oynayacağımıza inanıyorum. Şu iki üç hafta kritik, onları bir atlatırsak inşallah takım iyi yerlere gelecek. Bir üst gruba çıkmaya.
Hoca, hoca nasıl?
Hoca takımı çözmeye çalışıyor yavaş yavaş. İyi olacağına inanıyorum ben.
Ee, bütün maçlarına geliyor musun Erzincanspor'un?
Hemen hemen her zaman.
Ee, yani bazen pek gelemiyorum.
Nasıl? Takım güzel mi?
İyi.
İyi diyorsun.
Evet.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Eyvallah, iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Hem çocuklar için uğradık hem de takımımız için inşallah.
Evet. Ne yapar? Nasıl buluyorsun?
Abi bugün Batman Spor'un içinden geçeceğiz.
İçinden geçeceksin.
Evet, içinden geçeceğiz yani bugün.
Takımı nasıl buluyorsunuz?
Takım süper abi.
Yani takımı süper buluyorsun, içinden geçecek diyorsun. Nasıl geçecek içinden ya?
Evet. Vallahi abi bilmiyorum orası.
Yani gol atarız diye. Gol. Ha, gol.
Evet, gol.
Evet, gol atarız.
Gol gelecek bugün.
Bugün gol gelecek diyor.
Hedef iki gol.
Hadi bakalım. Sen sen neler söyleyeceksin?
Abi kadro çok güzel. Canberk inşallah sol bekte oynar. İki bir yener.
Neden Canberk sol bekte oynamasını istiyorsun?
Çok seviyorum abi. Çok seviyorum.
Ha, sevdiğin için, görmek için mi onu?
He. Evet.
E, maçtan sonra git görebilirsin.
Olur abi.
Tamam, maçtan sonra Canberk'in yanına git.
Yasin Dülger de olur abi.
Tamam.
Ben ben de gideceğim abi Canberk'in yanına.
Yasin Dülger.
iki bir yeneceğiz abi.
Canberk, bak bu taraftarları tamam izliyorsanız mutlaka e, bir imzalı forma da verebilirsiniz yani taraftarlara, tamam mı?
Tamam.
Hadi jest yaptım sana.
Ben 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 de Canberk'in yanına gideceğim.
Hadi size jest yaptım. Hadi yine iyisiniz hadi.
Abi inşallah Ali Yavuz tek oynamaz yine.
Evet. Niye? Ali Yavuz'u tek mi oynatıyor hoca?
Ali Yavuz.
Nasıl tek oynatıyor?
Hayır yani Ali Yavuz biraz paslı oynamıyor da.
Evet abi çok.
Çok mu bencil mi davranıyor diyorsun?
Evet.
Öyle diyelim yani.
Evet abi.
Evet.
Pasta oynasın diyorsunuz.
Evet.
Hadi bakalım.
Sağ olasın, hoş geldiniz abi.
Maçtan önce evet.
Evet Sayın ağam, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor abi?
Abi, abi Allah'a şükür kırk, kırk beş sene oldu ben bu mesleğe gireli. Baba mesleğidir. Çok şükür Allah'a hamdolsun. Müşteriler arasında beni tanıyor, biliyor. Onun için ya bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Evet, taraftarlar görmüş olduğunuz gibi maç öncesi karınlarını doyuruyorlar.
Taraftarlarımız evet. Şimdi taraftar evet. Yani öyle servisi yani öyle rızkı veren Allah'tır yani.
Tabii ki.
Nasiptaysa rızkı veren evet.
A- efendim afiyet olsun.
Amına bir
Afiyet olsun, afiyet olsun. Evet.
Sağ olun kardeş.
Karnınızı doyurdunuz. Doyuruyorsunuz daha doğrusu.
Evet, maça hazırlık yapıyoruz şu anda.
Evet, takımı nasıl buluyorsunuz?
İnşallah bugün yenip üç puanı alacağız. Başka şey yoktu yani.
Evet. Hocam siz neler söyleyeceksiniz? Boğazında kaldı adamın, bir dakika. Evet.
Kolay gelsin öncelikle. Ne, neyle ilgili ne, ne?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Takımı nasıl buluyorsunuz? Hocayı nasıl buluyorsunuz? Nasıl gidiyor takım?
Erzincanspor mu? Takımımız e, yeni hocamızla bugün inşallah evimizde üç puanla tanışacağız. Hocamıza da güveniyoruz. Erzincanspor'un ekibine de güveniyoruz. Bugün Allah izin verirse üç puanla ayrılacağız. Maçı da iki sıfır kazanacağız.
Kaç kaç?
üç sıfır.
üç sıfır diyorsunuz.
Evet inşallah.
Bu kadar eminsiniz. Neden? Takım nasıl yani?
Kesinlikle.
İyi mi takım?
Güveniyorum takıma canım.
Hocaya? Hoca nasıl?
on numara.
Bir eksiklik var mı takımda?
Göreceğiz.
Görece Ama üç sıfır diyorsunuz. Göreceğiz.
Ama yeneceğiz. üç sıfır alacağız.
Yeneceğiz. Hadi iyi, hadi bak.
Allah'ın izni keremiyle.
İnşallah. Evet efendim, siz, siz neler söyleyeceksiniz?
İnşallah.
Gel abi.
Biz Erzincanspor'u destekliyoruz. Her zaman yanındayız. Erzincanspor'un da maçı alacağına inandığımız için de şu an arkadaşlarımızla birlikte tezahürat yapmak için hazırlığımızı yapıyoruz.
Karnınızı da doyurdunuz. İyi var.
Doyurduk, evet.
Peki bir soru soracağım şimdi size.
Evet, bekliyoruz.
Ee, futbolculara karşı hani sahalarda olur mu yani? Küfür ediyor musunuz? Herhangi bir kötü bir söz söylüyor musunuz?
Kesinlikle öyle şeyler biz yani bize yakışmaz. Biz de sporcuyuz.
Evet.
Spor yönetimiyle birlikte takıldığımız için ondan yanında biz de spor biliyorsun ahlak Tabii, tabii,
Yani takım bizim takımımız diyorsunuz. Kesinlikle kötü tezahürat yapmıyoruz
Olmaz, bize yakışır mı? Yakışmaz. Takımımıza yakışmaz yani.
Değil mi?
Bizim orada kötü bir şey yapmamız takımımıza yansır.
Evet.
O nedenle de Evet, evet.
Erzincan sporluyuz biz.
Peki gençler siz tezahürat yaparken futbolculara karşı hiç kötü tezahüratta bulunuyor musunuz? Hayır abi. Var mı öyle bir şey? Öyle bir problem?
Takımımız, takım, takım bizim abi.
Değil Çocuklar bizim çocuğumuz, şehir bizim şehrimiz, stat bizim stadımız.
ayıp, ayıp.
Kötü tezahürata her zaman karşıyız, öyle değil mi?
Aynen öyle abi.
Maç izlerken sinir esnasında takıma karşı herhangi bir kötü tezahüratta bulunuyor musunuz futbolculara?
Evet. Kesinlikle ben karşıyım küfüre.
Heh, söyle.
Ama Yakışıyor yani.
Ama ediyorum diyorsun değil mi?
Onlara da yakışıyor yani. Bu adam geliyor dakika doksan kaleciyle baş başa bir sıfır bunca insan emeğini çöp ediyor. Takım onun bir kişi değil.
Sen de küfür ediyorsun öyle mi?
Şey küfür değilse de vay yaptır işe diyorum yani.
Siz, siz yapıyor musunuz böyle bir tezahürat?
Ben küfür etmiyorum.
Yani siz öğrencisiniz, böyle bir tezahürat yapmayız diyorsunuz.
Hayır yok, bizde küfür yok. Biz öğrenciyiz. Yani
Peki takımı nasıl buluyorsunuz? Takım nasıl?
Hangi takım?
Batman. Erzincanspor.
Biz Batmanspor.
Bat Aa, çok güzel. Çok güzel abi. Devam edelim. Evet. Batmanspor e, yine arada iki puan fark var biliyorsun.
Evet biliyorum.
Sizin için daha önemli bir karşılaşma.
Yani Evet, onların önüne geçiyoruz.
Deplasmanda oynuyorsunuz. Evet. E, ne olur sizce bugün? Erzincanspor zorlu bir rakip biliyorsunuz yani. Erzincanspor'da Erzincan'da kolay, kazanmak kolay kolay kazanamazsınız.
Yok, ben öyle düşünmüyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum.
Peki. Takımınız nasıl? Hocanız nasıl? İyi mi?
Tanımıyorum.
Ben izleyen bak ben izlendiğim kadarıyla Batmanspor da çok iyi bir takım. Genç bir takım.
Evet.
Ee, iyi de bir hocanız var. Bak ben söyleyeyim sana. Bugün gerçekten her zaman olduğu gibi yine zorlu bir karşılaşma olacak.
İnşallah kazanırız.
Peki. Siz siz de Batmanlısınız, evet.
Yok, Batman.
Siz Mar- yok, yok, Batmanlısınız. Evet. Batmanspor'a da başarılar diliyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, Erzincanspor iki sıfır galip geldi Batman Petrol karşısında. Ee, ne diyeceksiniz bu maç için?
Birinci devre futbolumuz çok iyi değildi. İyi futbol oynamadık. Çok böyle defans yaparak futbol oynandı ama ikinci devre harikaydı. Ee, hele hele son son dakikalarda iyi, iyi ataklarla gitti. E, maç yönetimi olarak da hakem iyi bir maç yönetti. E, gayet de güzeldi. Ama kötü futbol üç puan bizim oldu.
Ee, güzeldi abi, oyun, oyun takımı çok güzeldi. İşe, Vallahi vallahi abi inşallah daha iyi daha iyilerine başarılı olmak isteriz.
Evet. Evet, iki sıfırlık galibiyet var, ne diyeceksin?
Vallahi çok iyi. Son dakikalarda çok iyi Erzincanspor. İnşallah bundan sonraki süreçte daha iyi olacak. Bugün biraz bizi korkuttu ama.
Evet, ilk yarı biraz korktuk ama son dakikalarda.
evet, evet. Şöyle seksen beşten sonra biraz rahatladık.
Rahatladık.
İnşallah daha iyi olacak.
Evet, siz ne diyeceksiniz?
Vallahi yani çok güzel ikinci yarı oynadı yani bence. Birinci yarı biraz pozisyon bulamadık ama ikinci yarı bayağı pozisyon bulduk. Attığımız goller de Erzincan halkına hediye olsun.
Evet.
Sevinçliyiz, mutluyuz. Erzincan'ımızı sevindirdi bu, bu haftada. Başarılarını diliyorum.
Erzincanspor son on beş yirmi dakika oyuna ağırlığını koydu. Yasin çok iyi top oynadı maşallah. Diğer arkadaşlar da ona yardımcı oldu. Bu galibiyete ihtiyacımız vardı. İnşallah devamı gelir diyorum.
Evet. İzledin mi maçı?
İzledim abi.
Nasıl buldun takımı?
Çok güzeldi abi.
Hangi tribündeydin?
Arka, e, Kale arkasındayım.
kale arkasındaydın.
Ee, Yunus Emre Ortaokulu.
Hangi okula gidiyorsun? Arkadaşlarla mı geldiniz?
Evet.
Nasıl buldun Erzincanspor'u?
Çok iyiydi.
Çok iyiydi. çok...
İzledin mi sen de?
Evet.
Tüm maçlarla geliyor musun?
Evet.
Nasıl buldun takımı?
Çok güzel.
Güzeldi.
Evet.
Abi, abi Abi.
evet, sen.
Abi bayağı iyi oynadılar.
Bak, güzel oynadılar değil mi?
evet, Öyle.
Her hafta geliyor musunuz?
Evet. Evet abi geliyoruz.
seksen, seksen yedi dakikaya kadar gol yoktu ama sonra çaktık.
Evet.
Bedduamız tuttu abi. Gömeceğiz dedik.
Evet, sen ne diyeceksin?
Valla ne diyeyim, bugün bizi onur etti Erzincanspor. Teşekkür ediyoruz. Son anlarımızda bütün Erzincanlar...
Son beş dakikada her şey değişti.
Tabii yirmi dört şaha kalktı. Son beş dakikada Teşekkür ediyoruz bütün futbolculara.
evet. Evet, evet. Siz ne diyeceksiniz Erzincanspor'un yakından?
Öncelikle Hayırlı olsun kurduğunuz ajans.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim. Erzincan'a büyük hizmetler yapıyorsunuz. Müdayen gazeteciler. Ee, takım iyi. Ee, son e, ikinci yarı, ikinci devrede iki değişiklik çok isabetliydi hocanın. Yani iyi bir oyuncu alındı ama daha iyi bir oyuncular girdi. Ee, inşallah daha iyi olur.
İnşallah.
Erzincan çok daha iyi yerlere layık.
İnşallah. Evet çocuklar, siz ne diyeceksiniz?
Ee, son dakikalara kala iki gol attık. Çok sevindik. O taraftarla beraber, coşkuyla beraber. Neler oldu?
Hak ettik yani Sen?
Hak ettik bunları. Daha iyi şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum ben. Yani maça iyi başladık. İyi de ataklar yaptık. Rakibi de tebrik ediyorum.
Evet. Evet, sizin düşüncelerinizi alalım.
Vallahi iyi maçtı.
Çocukla beraber geldi.
Tabii ki hiçbir zaman kaçırmıyoruz maçları.
Takımı nasıl buldun?
Takım iyiye gidiyor sanki, iyi görünüyor. E, tabii e, transferler de şart.
Değil mi? Ara transferde mutlaka.
Şart.
Yoksa biz böyle ölüp ölüp dirileceğiz.
Aynen, aynen. Dayanamıyor çünkü böyle şeyler. Ama çocukları da aşılıyoruz. Futbola aşılıyoruz.
İzledin maçı.
Evet.
Nasıl buldun takımı?
Güzel.
Hangi okula gidiyorsun?
Dördün, dörde gidiyorum.
Tüm maçlara geliyor musun?
Aynen.
Zor oldu ama e, önemli olan üç puandı. E, bu üç puanı Erzincanspor e, son dakikalarda attığı gollerle e, almayı bildi. E, yeni bir süreç. E, Hikmet Hoca geldi. E, takıma e, alışmaya çalışıyor. Futbolcular Hikmet Hoca'ya çalış, alışmaya çalışıyor. E, bu zorlu süreçten e, üç puan almak e, güzeldi. E, artık ilk yarının sonuna kadar artık e, Hikmet Hoca toplayabildiği kadar puan toplayacak. Ondan sonra yapılan takviyelerle e, inşallah e, Erzincanspor hedefine ulaşacaktır.
Siz de Batman'dan bu maç için geldiniz. Ee, değerlendirmenizi alalım.
Teşekkür ederim öncelikle. Tribündeki misafirperverliğinizden ötürü size teşekkür ediyorum tüm basın mensuplarına.
Biz teşekkür ederiz.
Batman'dan en azından bir puan için gelmiştik buraya. E, maçı da maçın büyük bölümünü de e, dengeli bir şekilde götürmeye çalıştık. Bunu da başardığımıza inanıyorum. E, seksen beşten sonra gelen iki golle e, kendi adımıza üzgünüz. E, iki sıfır mağlup olduk. Sizi tebrik ediyoruz. E, riskler alarak e, tam bir ev sahibi takım hüviyetindeydi. E, Erzincanspor e, galip geldi. Tebrik ediyorum. E, kalan maçlarınızda başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz ve e, hayırlı yolculuklar dileyelim size.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, Erzincanspor bugün Batman Petrolspor karşısında iki sıfır galip geldi. Yunus Emre ve İbrahim Can Köse'nin golleriyle e, maçtan iki sıfır galip ayrıldık. Tabii ilk yarı e, tabiri caizse öldük öldük dirildik. Çok kritik pozisyonlar vardı. Gol de yiyebilirdik. Bir şutları direkten döndü onların da. Ama ikinci yarıda biraz daha derli toplu bir takım gördük sahada. E, Teknik direktör Hikmet Sevim'in dokunuşlarıyla e, takım e, galip gelmeyi bildi. Artık bundan sonraki maçlara bakacağız. Önümüzdeki hafta Çorum deplasmanına gidiyoruz. Zorlu bir deplasman. Ama bu hafta alınan üç puan Erzincanspor için çok önemliydi. Ajans Erzincan olarak yine maç öncesi ve maç sonrası de, e, röportajlarımızla sizleri e, sporun içinde bırakmaya devam edeceğiz.